Kamikaze, bir uçak tarafından düşman savaş gemisine, hayatta kalmayı düşünmeden yapılan fiziksel bir saldırıydı. Bu alışılmadık saldırının dünya üzerinde büyük bir etkisi oldu. Bu videoda kamikaze özel saldırı timi hakkında çeşitli bilgileri çeşitli açılardan ele alacağım. Bu ilk videoda, intihar saldırısının başlamasına neden olan koşulları ve planı açıklayacağım. Vücut parçalayıcı saldırılar gerçekleştirmek için uçakları kullanma fikri aslında uzunca bir süredir var. bin dokuz yüz otuz bir yılında Deniz Harp Akademisi'nde öğrenci alan Y C Hirojou, mezuniyet tezini dönemin Deniz Hava Karargahı Mühendislik Şefi Isoroku Yamamoto'ya, daha sonra Müttefik Filo Başkomutanı, sunmuş ve fikrini sormuştur. Bu sırada Jou, Yamamoto ile uçakların gövde saldırıları hakkında bir tartışma yaptı. Yamamoto bin dokuz yüz otuz dört yılında Londra'da düzenlenen Deniz Silahsızlanması Konferansı'nda bir gazete muhabirine donanmada olduğum sürece uçak saldırıları düzenleyeceğim demiştir. Bu arada, Japon donanmasında bir gemi battığında, kaptanın kaçmak yerine gemiyle birlikte ölmesi gelenekseldir. bin dokuz yüz kırk bir yılında Pasifik Savaşı patlak verdi. Başlangıçta Japon ordusu büyük bir hızla ilerliyordu. Ancak Midway Muharebesi'ndeki büyük yenilginin ardından Amerikan ordusu taarruza geçti. on sekiz Nisan bin dokuz yüz kırk üçte Müttefik Filo Başkomutanı Isoroku Yamamoto, telsiz konuşmalarını dinleyen bir Amerikan uçağı tarafından pusuya düşürüldü ve çatışmada öldürüldü. Yamamoto'nun cenaze törenine katılan Jou, Yamamoto ile gövde taarruz uçakları hakkında geçmişte yaptıkları görüşmeleri hatırladı. Aynı yılın Haziran ayında Jou, Korgeneral Takijiro Onishi'ye kendisinin komutanı olacağı bir özel saldırı timi konseptini açıkladı. Onishi bu görüşü anladığını ancak şu an doğru zaman olmadığını söyledi. Haziran bin dokuz yüz kırk dörtte Japon İmparatorluk Donanması Marianas Muharebesi'nde büyük bir yenilgiye uğradı. Bu yenilgide üç uçak gemisini ve uçaklarının çoğunu kaybetti. Ayrıca savaşın başından bu yana yaşanan muharebelerde birçok tecrübeli pilotun öldürülmesi, tecrübesiz savaş pilotlarının A B D Hava Kuvvetleri karşısında tamamen yetersiz kaldığı gerçeğini ortaya çıkarmıştır. Bunun büyük ölçüde, neredeyse hiç telsiz teknolojisine sahip olmayan Zero avcı uçağının neredeyse tamamen bireysel beceriyle savaşması, Amerikan uçaklarının ise telsizlerle donatılmış olması ve takım oyuncuları olarak savaşmasından kaynaklandığı söylenir. Ekim bin dokuz yüz kırk dörtte Onishi gayri resmi olarak birinci Hava Filosu Başkomutanlığına atandı. Onishi, Müttefik Filo Başkomutanı General Toyoda'ya, Büyük Savaş'ın ilk günlerindeki kadar yetenekli olanlar çoktan öldü.
Aslında, birimde tek başına zar zor uçabilen çok sayıda hava mürettebatı var. Bu kişiler yıldırım bombardımanı yapsalar bile, hasarla orantılı bir sonuç beklemeleri mümkün değildir. Fiziksel saldırıdan başka bir yol olduğunu gerçekten düşünmüyorum. Ancak insanların emirle değil gönüllü olarak katıldıkları bir ortam yaratmadığımız sürece intihar saldırıları gerçekleştiremeyiz. Onishi Filipinlere vardığında, Üs Hava Kuvvetleri'nin öncelikli görevi düşman uçak gemilerinin uçuş güvertesini yok etmektir. Sıradan taktiklerle oraya zamanında ulaşamayız. Başımızı dik tutmamız gerekiyor. Her şeyden önce, kahramanlarla bir savaş filosu kurarsak, diğer filolar da doğal olarak onu takip edecektir. Tüm donanma bu ruhla hareket ederse, ordu da onu takip edecektir diyerek ülkeyi kurtarmanın tek yolunun umutsuz, fiziksel savaştan geçtiği sonucuna varmıştır. Filipinler'de Onishi, birinci Hava Filosu Kurmay Başkanı Tuamiral Toshihiko Odawara'ya ve diğer kurmay üyelerine neden intihar görevine gittiğini açıkladı. Mühimmat bürosundaydım. Bu yüzden Japonya'nın savaş potansiyelini biliyordum ve ağır petrol ve benzin altı aydan az dayanacak ve tüm işlevler sona erecekti. Savaşı hemen bitirmeliyiz. Barış yapmalıyız. Ancak Leyte'de tek bir darbeyle karşı saldırıya geçeceğiz ve Japon İmparatorluğu'nu Mançurya olayı zamanına geri götürmek için yedi ile üç şartlarında barış yapacağız. Filipinler son savaş alanı olacaktı. İntihar saldırıları düzenlersek, İmparator savaşı durdurmamızı isteyecektir. Bu fedakarlık tarihi Japonya'yı yeniden canlandıracak dedi. on dokuz Ekim bin dokuz yüz kırk dörtte Onishi, iki yüz birinci Hava Komutan Yardımcısı Yarbay Asai C. Tamai, Kurmay Başkanı Nokucehi ve yirmi altıncı Hava Filosu Kurmay Başkanı Yarbay C. C. Yoshioka bir intihar filosunun oluşturulmasıyla ilgili bir toplantı için bir araya geldi. Onishi, uçak gemisini etkisiz hale getirmenin, Zero avcı uçaklarının iki yüz elli kilogramlık bombalar taşıyıp uçak gemisini bunlarla vurmasından başka güvenilir bir yolu olduğunu sanmıyorum dedi. Hepsi de bombaların yıkıcı gücünün, uçaklarla atılmalarına kıyasla daha yüksek bir irtifadan atılmaları halinde daha fazla olacağını anlamıştı. Ancak konvansiyonel bombalama yöntemi için artık umut kalmadığından, gücü biraz azaltsa da, gövde vuruşu, isabet sağlayacak bir yöntem kullanmaları gerektiği sonucuna vardılar. Inokucehi'nin Deniz Harp Okulu'ndan bir komutan seçilmesi talebine cevaben Tamai, üç yüz birinci Avcı Filosu Komutanı Yukio Seki'yi aday gösterdi. Tamai Seki'ye şunları söyledi. Bugün Genel Müdür Onishi iki yüz birinci Hava Savunma Üssüne geldi ve bir uçak gemisinin uçuş güvertesini vurma arzusunu dile getirdi. İntihar görevinin komutanı olmanı istiyorum. Inokucehi'ye göre, Seki aday gösterildiğinde bu konuyu düşünmüş ve hemen lütfen yapmama izin verin demiş. Ayrıca hemen bir cevap vermek yerine bir gece düşünmeme izin verin diyerek tereddüt etti.
Ancak Tamai ona ne düşünüyorsun, fethedecek misin? Diye sordu. Bazı rivayetler onun tek bir kelimeyle cevap verdiğini söyler, evet, fethedeceğim. Tamai rahatlamıştı ve şöyle dedi, lütfen, bence önce komutayı bir denizciye vermeliyiz. İlk giden sen olursan çok yardımcı olursun. Bu tüm ordu için bir moral meselesi, diyerek Seki'ye teşekkür etti. Daha sonra, intihar filosunu organize etmekle görevlendirilen Tamai, çoğunluğu kendi yetiştirdiği onuncu sınıf öğrencilerinden oluşan otuz üç kişiyi topladı ve Genel Müdür Onishi'ye bir sonraki operasyonu gerçekleştirmemizi emretti. Bu bir intihar görevi. Şu anda bu üste bulunan Zero avcı uçakları iki yüz elli kilogram patlayıcı taşıyacak ve bir düşman uçak gemisini vuracak. Bu, asla canlı olarak yerine getirilemeyecek geçici bir görevdi ama yapılması gereken bir şeydi. Tüm bu eylemler ve sonuçlar Japonya tarihinde yer alacaktır. Ancak bu bir emir değil, sadece sizden bir ricadır diyerek insanları intihar saldırıları için gönüllü olmaya davet etti. Mürettebat üyeleri intihar görevleri için aniden yapılan gönüllü çağrısı karşısında bir an için şok oldular. Her gün ölümüne savaştıkları bu durumda bile artık başaramıyor olabilirler miydi? Herkes bir süre sessiz kalırken odayı ağır bir atmosfer kapladı. Ardından şef yardımcısı ülkeyi kurtarmak için inisiyatif almak isteyenler lütfen ellerini kaldırsın diyerek gönüllüleri tekrar çağırdı. Savaştan sonraki anılarında Tamai, Onishi'nin intihar saldırıları konusundaki kararlılığını ve gerekliliğini açıkladıktan sonra gönüllüleri sorduğunda, herkesin gözlerinin sevinçli bir heyecanla parladığını ve hepsinin ellerini kaldırarak gönüllü olduğunu söyledi. Gönüllü olan Yasuo Takahashi'ye göre, herkesle birlikte gönüllü oldum. Kendisi de gönüllü olan Takeshi Inoue'ye göre, sahada bedenimle saldırmak zorunda kalacağımı düşünmüştüm. Gönüllü oldum çünkü amirim Tamai'ye aşinaydım, bu yüzden direnmedim. Öte yandan, gönüllülerden bazılarının intihar görevleri anlatıldığında sessiz kaldıkları, bazılarının ise duygularını çözdükten sonra ağır bir sesle ellerini kaldırdıkları yönünde bir hikaye vardı. Ayrıca, müdür yardımcısı değil Tamai tekrar sordu, gidiyor musunuz? Gitmiyor musunuz? Bazıları ellerinin hemen havaya kalktığını ifade etti. Gönüllü olan Osamu Hamasaki, isteksizce elini kaldırmaktan başka çaresi olmadığını ifade etmiştir. Sonunda, bu şekilde işe alınan gönüllüler arasından yirmi dört kişilik bir intihar filosu oluşturuldu.
Gördüğünüz gibi, o dönemdeki tanıklıklar oldukça karışıktı. Bugün de neyin doğru olduğu net değil. İntihar filosunun adının kamikaze filosu olmasını önerdi ve Tamai'de bir kamikaze yaratmalıyız diyerek kabul etti. Kamikaze, Kamakura döneminde Japonya'yı istila etmeye çalışan bir Moğol gemi filosunu yok eden bir tayfuna atıfta bulunmaktadır. O dönemde insanlar kamikazenin Japonya'yı Moğol istilasından koruduğuna inanıyordu. Kamikaze intihar saldırıları bu şekilde doğdu. Onishi savaşın sonucu konusunda kötümserdi ve kamikaze intihar saldırılarının savaşı kazanmak için değil barış şartlarını iyileştirmek için yapılmasını umuyordu. Bir sonraki yazıda kamikaze intihar saldırılarının gerçek sonuçlarını açıklayacağım. Bu yazıyı beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve beğen butonuna tıklayın.